Miyiz?
Ben 1944 doğumlu, Maçka Coşandere'de doğdum ve burada hayatımı burada idame ettiriyorum. Son zamanlarda, daha evvel Türkiye'nin çok yerlerini gezdim. Ama sonucu yine burada efendim geçirmeye karar verdim. Çünkü bizim yöremiz hakikaten yaşanacak bir yer. Memleket olarak, yaşam olarak, huzur olarak her şey. Yani ne kadar ben Türkiye'yi gezmişsem dahi en son buraya karar verdim. Yani son ömrümü burada geçirmeye karar verdim. Ve ufak tefek çalışmışlarımızı burada yatırım yaptık. Hatta Trabzon'da iş hayatımı Trabzon'da geçirerek çocuklarımızı da orada eğittik, okuttuk ve yuvadan uçurduk. Hani söz misali. Uçurduktan sonra biz hanımla beraber yine köye geldik. Köyde ufak tefek yatırım yaptıktan sonra kendimiz hala yaşımız 80-70 olmasına rağmen gene bağ bahçede uğraşıyoruz. Yaşıyoruz.
Peki bu Kılıbıklar Mahallesi fikri kimden çıktı?
Kılıbıklar <laughs> Kılıbıklar Mahallesi sanki bir efsane olacak gibi ben hayal ediyorum.
Neden Kılıbıklar Mahallesi?
Yani bu çok uzun zaman değil, belki bir sene oldu bu yazıyı yazalı ama gelen gidenlerle beraber sohbet ettiğimiz zaman veyahut gelen gidenin dikkatini çektikleri zaman çok önemli bir yazı olduğunu gördüm. Ha, biz bu Kılıbıklar Mahallesi'ndeki sistemi kılıbık olarak yaşamadık. Taş fırın erkeği olarak yaşadık. Yani bizim yöremizde böyle derdiler ama biz onu yanlış yaptığımızı tabii yaşlandıktan sonra, olgunlaştıktan sonra yanlış olduğunu anladım. Ve nihayeti farkına çocuklarımız büyüdükten sonra, çocuklarımız evlendikten sonra hepsi ayrı.
Baş başa kalınca.
Tabii bak hepsi ayrı ayrı yuva kurunca tabii aile bağlarıyla beraber bağdaştığımız müddetçe bizim yaşamamızdan onların yaşamasının arasında çok büyük fark olduğunu ben de hissettim, anne de hissettim. Ben hissettiğimi şöyle nitelendirdim. Ya evladım, siz bu anne babanın çocuklarısınız. Bu kadar niye hanımlarınıza bağımlısınız? Söylediğim zaman onlara da baba sen yanlış yapıyorsun. Yani bizimki doğrudur. Ne için doğrudur? Kılıbık olduklarınız için doğrudur dedim onlara. Hayır, biz kılıbık değiliz dediler. Şimdi bu arada anneleri de Onların çocuklarına bak, yani benim kendi çocuklarına bakarak beni suçlamaya başladı. Bak bunların yaşamı nerede, bizim yaşamımız nerede? Ama bizim yaşamımız öyleydi zaten. Ve nihayetinde ben bunları devamlı aynı şeyi söylediğim için bir tane en büyük oğlum endüstri mühendisi, Ankara'da yaşıyor. Bir gün geldi dedi bana ki baba biz buranın ismini değiştirip Kılıbıklar Mahallesi koysak kabul eder misin? Hayır dedim, olmaz öyle şey. Ben öldükten sonra koyun dedim. O bir iki sene yalvardı bana. Yani illa da baba koyalım. Olmaz oğlum efendim sağ. Ne ikna etti beni velhasıl. Kılıbıklar Mahallesi koydular. Hatta patentini aldılar. Levhaları taktılar. Şimdi bu tabii anne baba olarak bizi çok fazla etkilemedi. Biz zaten hayatı yaşadık, bitirdik hayatı. Ama dışarıdan gelen genç nesil, 30 ile 50 yaşındaki yaş arasındaki insanlar dikkatleri çekti. Devamlı soruyu bana sordular. Ya amca bu ismi niye koydunuz? Bunun mazisi nedir? Ben dedim ki evladım benim 3-5 tane oğlum var. 3-5 tane oğlum da dışarıda hep eğitimlerini gördüler. Hep üniversite bitirdiler. Hep dışarıda işleri var. Bu mahalleye geldikleri zaman bizim yaşamımızdan, yani aynı aileden çıkan çocuklar bizim yaşamımızdan kendi yaşamlarının arasındaki onlar da hayatı fark ettiler, biz de fark ettik. Onlar efendim sağ yaşam budur dediler. Ben ona kılıbık dedim. Ama aslında kılıbık değil. Kalbi ılık erkekmiş. Yani bayanlarla beraber istişare yaparak yaşam en doğrusu budur. Ben de kabul ettim. Doğru. Çok doğru söylemişler. Ama biz tabii yaşı yaşladık. Bundan sonra gelenler artık bu <laughs> öyle yaşasınlar.
Şimdi buradaki erkeklerimiz yardım ediyor mu hanımlarına?
Bizim erkeklerin yardım etmesi Maçka'da eğer insani yönü, kültürü biraz ilerlemişse ediyor. Ama Maçka'mızın çok değişik yerlerinden yerleşim insanlarımız var. Yani Tonya'dan, Vakfıkebir'den, Akçabat'tan, Yomra'dan, Arsen'den her yerden Maçka'da insan var. Tabii ki her yerde olan insanlar buraya geldikleri zaman aynı konumu bulmuyor. Kimisi yardım ediyor ama çoğusu şimdi başladı yardım etmeye. Hatta Evren Paşa bir günü geldi. Cumhurbaşkanı olduğu zaman Evren Paşa şu evin altında durdu. Orada bayanlar çalışıyor. Bayanlara soru sordu. Hani sizin erkekleriniz dedi. Siz niye çalışıyorsunuz burada? Dedi ki bizim erkeklerimiz, biz koruruz onları dediler. Onlar ısrar ediyorlar. Onların yerinde biz ve erkeklerimizi çok seviyoruz diye cevap verdiler onlara. Yani ondan sonra tabii ki her şey değişmeye başladı.
Değişir işte böyle hayat sürüyor. En sonunda çocuklarımızın bir tanesi geldi şeyin başına, çeşme yaptırmışız. Çeşmenin başına reklamcı bir oğluma bir yazı yazdı getirdi. Dedi ki baba bunu buraya takabilir miyim? Nedir dedim. Dedi ki böyle böyle bu çeşmeden su içen muhtemelen kılıbık olur, olabilir. Tak dedim. Taktı ve gelen müşterilerimize benim çok dikkatimi çekti gerçekten. Geçen de gene röportajda söyledim aynısını. 3-4 tane işte 45-50 yaşlarında efendim insanlar geldi. Burada bir gülüşme yaptılar bu resimleri görünce. Niye gülüyorsunuz dedim. Dediler amca bu nasıl bir şey? Bunu kim yazdı? Niye yazdınız? Dedim ki işte çeşme, çeşmede efendime söyleyeyim bu sudan içen kılıbık olurmuş. Erkekler gitti. Erkekler lokantaya indiler. Kadınlar, bayanlar kaldı burada. Bayanlar beşer kilo pet şişesini aldı, çeşmeye yanaştılar. Su dolduruyorlar. Benim dikkatimi çekti. Sordum onlara evladım ne yapıyorsun? Su alacağız amca dediler. Niye alacaksın suyu dedim. Kocalarımıza içireceğiz. İşte bu çeşmenin başına yazıyor ya. Aa, benim çok dikkatimi çekti. Yanaştım onlara biraz daha, dedim ki evladım bir daha soru soracağım size. Bu suları doldurduğunuz zaman kalbiniz size hakikaten bu çeşmeden biz erkeklerimize su içirsek bunlar kılıbık olur diye düşünüyor musun? Kalben konuşun benimle beraber. Evet dediler amca. Hemen baktım, dedim ki bu yazı bir 50 sene sonra, yarım asır sonra efsane olacaktır. Efsaneye dönecektir bu. Ve çok tuhafıma gitti ve aldı gittiler.
Yani gaye amaç burada
Kılıbık konusunu aldı gittiler.
Asıl amaç neydi burada?
asıl amaç yani kadın değerli anlamında. Bunun amacı bu bence, yani kadının çok değerli olduğunu, kadın bir anne, üreten, doğuran, yani her şeyi kadın yaptığı için erkekler tarafından değer görülmesini isteyen bir proje. Ben de çok beğendim yani gerçekten yıllardır ben bunu istiyordum. Bir baktım ki tam istediğim birdenbire karşıma çıktı ve çok mutlu oldum. Yani kadınlara gerçekten erkekler değer verirse o kadının yapamayacak olduğu hiçbir şey yoktur. Kadın yeter ki değer görsün. Değeri görünce her şeyin üstesinden gelir. Yuvasını, çocuğunu çok daha güzel bir şekilde yetiştirir, yönlendirir. Yani o şekilde ben düşünüyorum, bilmiyorum.
Peki bu proje tuttu mu sizce? Burada hani erkekler yardım ediyor mu?
Şimdi buranın erkekleri genelde kadınlarına herkes çok yardım ediyor. Buranın erkekleri yuvasına çok bağlı. Mesela kadın kocasına çok değer verir, kocası karısına çok değer verir, veriyor gördüğüm kadarıyla. Ben mesela de dışarıdan çalışan biri olarak Emekli olduktan sonra buraya döndüm. Döndükten sonra baktım yani çok güzel, kadın mesela tarlaya gitse erkek en ağır işi erkek yapıyor burada. Kadın en hafifini yapıyor ve destek oluyor kocasına. Kocası ona destek oluyor. Bir şekilde geçinip gidiyorlar. Yani yeni gelen nesil de bunu görünce aynısını yapacak. Yani paylaşarak zoru hep beraber yüklenerek kaldırırsalar gelecek hayat daha güzel olur. Hem yuvada huzur olur hem gelecekte daha başarılı olurlar. Ben bunu burada gördüm. Bu konu.